Bizim bir ürünümüz var diyelim. Satış fiyatı ne olsun? otuz T L. otuz T L. Maliyet on T L. Kâr yirmi T L değil mi? Şimdi bizim reklam tarafında her şey bir yana, işte tıklama başı maliyetler, C T R'lar, işte C P M'ler bir yana, en önemli şey R O A S'tır. Bunu biliyor musunuz ne olduğunu?
E, verdiğimiz e, reklam bütçesini bize karşıladı.
Ha. Evet. Return on Ad Spend. Aynen öyle. Dönüş. Dönüşüm oranı yani. Şimdi dedik satış fiyatı otuz T L, maliyet on T L, kar yirmi T L. Şimdi burada benim R O A S'ım nedir? Şöyle bakacağız. otuz T L eksi maliyet, pardon şu an başa baş noktasına bakıyorum ben. Başa baş noktası. otuz T L satış fiyatı eksi maliyet benim başa baş noktam yirmi T L'dir. Bak ne kar ederim ne zarar ederim burada yirmi T L'de. O zaman şuraya geleceğim. R O A S'a geleceğim. otuz bölü ne yaptım? otuz bölü yirmi kaç yapıyor? bir nokta beş yapıyor değil mi?
Evet.
bir buçuk R O A S'ta, bir buçuk reklam harcamasında ben başa baş noktasındayım. Ne kar ediyorum ne zarar ediyorum bu ürün için. Bir buçukta nasıl yaptım? Satış fiyatı, maliyet, kar. Satış fiyatı eksi maliyet yirmi T L, yirmi T L benim başa baş noktam burası. otuz satış fiyatı bölü başa baş noktası bir buçuk R O A S'ta ben ne para kazanıyorum ne para kaybediyorum. Tamam mıdır burası?
Tamam.
Öncelikle bunu bulmakla başlayacaksınız reklam vermeye. Şimdi geldim reklam yöneticime. Burada şimdi tabii daha fazla, bir buçuk değil de ben bunu ne diyeyim? iki diyeyim mesela. Benim başa baş noktam bu reklam hesabında iki. Şimdi ben nelere bakacağım burada? Ka- yani şey, karlı mıyım değil miyim? Şimdi reklamı yeni açtığımızı farz edelim. Yeni bir reklam açtık. Nelere bakıyorum ben? Yeni reklam açtığımda nereden gidelim? Mesela Anneler Günü'nden gidelim.
Yeni reklam açtığımda ben genellikle ilk gün şunlara bakıyorum. Maliyetlerime. Ne maliyeti? Tıklama başı maliyetlere bakıyorum.
Hı.
Eğer çok böyle afaki rakamlar varsa üç lira, dört lira, beş lira genelde kapatırım ilk gün.
Ort ortalaması kaç? Yani ilk günde e, atıyor, hani şöyle ilk
Yok. Ortalama yok. Ortalama değil. Ortalama yok. Yani burada ortalama bu bu sizin neyle alakalı biliyor musunuz?
ortalama yok.
C P M'le alakalı. Yani bin gösterim başına maliyet. Şimdi burada rekabet fazlaysa, sizin reklam e, ad quality'niz, reklam kaliteniz düşükse, işte e, algoritma sizi tanımıyorsa, pikseliniz e, güçlü değilse C P M'ler genelde yukarılarda olur.
Hı.
Social proof'unuz yoksa, işte sayfanızın kalitesi düşükse C P M'ler genelde yukarıda olur. Tabii rekabet varsa da yukarıda olur. Çünkü burada C P M dediğimiz şey kaç kişinin orada teklif verdiğidir. Gift, yani Engage Shoppers, Broad, Gift, Mother's Day.
Hı.
Buralarda kaç kişinin teklif verdiğiyle alakalıdır. O yüzden e, cost per click yani tıklama başı maliyetin ortalama bir değeri olmaz. Ama genellikle işte bir T L aşağısı genelde iyi sonuçlar verir. Hani ama şu da var.
Anladım. Hı hı.
Orayı sakın kaçırmayın. Şimdi burada üç T L görebilirsiniz. Ama bizim günün sonunda bakacağımız şey, oraya geleceğim ben. Alışveriş R O A S'tır yani. Şuraya bakacağız. Ben şu an ilk günden ve ilk saatlerden bahsediyorum. İlk gün, ilk saatlerde burada afaki rakamlar görebilirsiniz.
Hı hı.
Ben çoğunlukla çok büyük rakamlar görürsem beş liralar, on liralar, işte burada seksen doksan lira kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Mesela Broad'da kötü mü sonuç aldım?
Anladım.
Kapat. Çoğalt'ta tekrar aç. Tekrar devam etsin. Tamam, ilk saatlerde bunlara baktık. İlk günde baktık diyelim. İlk günde baktık. Sonra benim istediğim şey artık ilk gün doldu. İlk günün sonunda bakıyorum. Neye bakacağım ben? Sepete ekleme olmasını isterim ben genellikle.
Hı.
Sepete ekleme olmasını isterim ilk günde. Ne zaman açılmış bu kampanya? Hmm, yirmi sekiz Nisan. İlk gün.
Evet.
Şimdi ilk günde zaten satışlar gelmiş yani. Burada bir sıkıntı yok. Yani, yani satış almış direkt. O yüzden hani buralara ben çok bakmıyorum. Yani şuralara falan gitmiyorum çok artık. Çünkü satış almış. Bak buralarda yüksek. Biraz yüksek ama satış aldığı için benim için sıkıntı yok. Şimdi ben burada neye bakacağım? İlk gün böyle bir harcama yaptık. İkinci gün yaptık.
Satıyor yine. Burada satmamış. Üçüncü güne geldik. Şimdi üç gün bir harcama yaptı değil mi? Burası.
Evet.
Benim R O A S'ım neydi? Bu hesapta diyelim ki dört diyelim. Hadi. Yani burada yüksek de bizim dönüşümler. Burada dört diyelim. Şimdi üç gün harcama yapmasını burayı not alabilirsiniz ya da işte kayıtta alıyoruz zaten.
Hep kayıt alıyor. Evet.
üç gün harcama yaptı. Artık ben üç üç günde satış beklerim bundan. Satış yoksa kapat. üç gün harcama yaptı. Satış yoksa kapat.
Hı.
Ama ben örnek veriyorum. yüz T L'lik bir ürün satıyorum.
Tamam.
Bütçemi de on T L verdim. üç gün harcama yaptım. Ne kadar harcadı? otuz gün. otuz T L.
otuz lira.
Bu benim kapatma kararımı, kapatma kararı almam için yeterli bir tutar değil. Neden? Çünkü benim başa baş noktam bu. Bir buçuk. yirmi T L yani. Ben en az yirmi T L harcayıp satış yapıp yapamadığımı görmek istiyorum bunda.
Hı.
Bu case'de. Yani siz üç günde başa baş noktası kadar harcatmak durumundasınız. Eğer burada sizin ürününüzde başa baş noktası iki yüz T L ise ve sizin günlük bütçesi, bütçeniz reklam seti başına on T L ise şu iki yüz T L'yi bulmak için bu reklam seti yirmi gün açık kalmalı. Bak şimdi başa baş noktam ne? iki yüz T L.
Evet.
Günlük bütçem reklam seti başına on T L ise bunu yakalamak için yirmi gün açık kalmalı bu. Ama ben bunu yetmiş T L verirsem üç günde kararımı veririm. üç günde bu R O A S'ı yaptı mı yapmadı mı bakarım. üç gün harcama yaptırtırım. iki yüz T L harcatırım. Bir buçuğu yakalamadım mı, yakaladım mı yakalamadım mı bakarım. Yakalamadıysa kapat. Yakaladıysa devam et.